Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen Uyanış Büyük Selçuklu Akça Hatun rolü için hazırlıklarına devam ediyor. Ee, kenardan çekilmiş bir kısa videosu geldi. En son yeniliklerin hepsini sizlerle bölüşeceğim. Başrollerini e, Barış Arduç da paylaşacak. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.